Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. ByteDex ile alakalı bazı gelişmeler aktaracağım sizlere. Arkadaşlar, ByteDex sitesindeki ön satış bitti. Artık oradan e, ByteDex token alamazsınız. Şu an P iki P, B iki B borsasında ön satış düzenleniyor. Oradan alım yapacaksınız arkadaşlar. Ben açıklamaya link bırakacağım bu borsanın linkini. O linke tıkladığınızda bu sayfa açılır arkadaşlar. Buradan sağ üst tarafta üç tane çizgi var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra register diyorsunuz arkadaşlar. Ve kayıt sayfası açılıyor. Buradan kaydınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda e-mailinizi doğrulamanız gerekiyor. E-maili doğruluyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda bu sayfa açılıyor arkadaşlar. Buradan da yine aynı şekilde sağ üst tarafta üç tane çizgi var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın Launchpad yazıyor. Launchpad'e tıklayın. Launchpad'e tıkladığınızda burada mesela ByteDex'i göreceksiniz. on dört gün yirmi üç saat var arkadaşlar bitmesine. Ve yirmi beş milyon satışa sunulmuş şu an. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda alım sayfası açılıyor. Mesela burada B T C yazıyor. Bunu arkadaşlar U S D T, E T H neyle alacaksanız onu seçiyorsunuz. Daha sonra buraya arkadaşlar ne kadar alacaksanız onu giriyorsunuz arkadaşlar. yüzde on bonus var. Mesela on bin alım yaptığınızda bin tane de e, ödül kazanıyorsunuz. Aynı ByteDex sitesinde olduğu gibi. Ancak burada referansa ödül yok arkadaşlar. Referanslar buradan ödül kazanamayacaklar. Daha sonra bu kutucukları işaretleyin. Al deyin. Ee, arkadaşlar alım ve e, pardon para göndermek ve çekmek için arkadaşlar kimlik doğrulama gerekiyor. Bunun için buradan doğrulamaya geç diyorsunuz arkadaşlar. Doğrulamayı başlat deyin. İşte buradan bilgileri girin arkadaşlar. Doğrulamanızı yapın ve tokeninizi alın arkadaşlar. Ee, işlemler bu şekilde gerçekleştirilecek. Şimdi birkaç haber daha vereyim. Arkadaşlar on beş Ağustos'ta üç tane borsada listelenecekti ByteDex. Ee, dün bir haber geldi. Bir borsa daha eklenmiş arkadaşlar bunların arasına. Ee, Indoex borsası bu borsa. Yani on beş Ağustos'ta ByteDex dört tane borsada listelenecek. Indoex borsası da e, CoinMarketCap'ten baktığımızda hacim sıralamasında on altıncı veya on yedinci sırada yer alıyordu. E, gerçekten güzel bir hacmi var. E, bunu da aklınızda bulundurun. Bu şekilde e, bir listeleme daha olacak. Şimdiden yatırımlarınız hayırlı olsun. Umarım.